Herkese merhaba. Elektrik alan konusunu öğreneceğiz bugün. Yüklü bir cismin belli bir mesafede olduğu varsayılan pozitif birim yüke uyguladığı kuvvete elektrik alan denir. Yani şu şekilde. Pozitif yüklü bir cismimizden belli bir mesafedeki elektrik alan, o mesafede bir artı bir birim yük olduğunu varsayarız. Ve doğal olarak artı yük, artı yük iteceği için elektrik alan şekildeki gibi sağa doğru oluşur. Mesafe arttıkça elektrik alanın gücü de şiddeti de azalır. Elektrik alan ve elektriksel kuvvet aynı yöndedir. Veya tam tersi durum, eksi yüklü bir cisim belli bir mesafede artı bir birim yük olduğunu varsayarak o noktadaki elektrik alanı şu şekilde. Sonuçta eksi yüklü cisim artı yüklü cismi çekeceği için elektriksel kuvvet eksi yüklü cisme doğru, aynı şekilde de elektrik alan eksi yüklü cisme doğrudur. Mesafe arttıkça elektrik alan da azalacaktır. O zaman elektrik alan formülümüzü şu şekilde yazabiliriz. Kuvvet bölü belli bir mesafede olduğunu düşündüğümüz Q sıfır yükü. O halde bildiklerimizi yerine yazalım bu formülde. E eşittir. Elektriksel kuvveti öğrenmiştik. K çarpı Q, Q bizim cismimizin yükü, çarpı Q sıfır belli bir mesafede olduğunu düşündüğümüz yük bölü D kare. Bir de bölü aşağıda Q sıfır vardı. Burada formülde Q sıfırlar sadeleşecektir. Yani şöyle K Q Q sıfır bölü D kare Q sıfır. Buradan Q sıfırlar sadeleştiği zaman bizim formülümüz şu şekilde oluşacaktır. K Q bölü D kare. Dikkat ederseniz belli bir mesafede olduğunu varsaydığımız Q sıfır yüklerinin elektrik alan formülünde yeri olmadığı için herhangi bir etkileri de olmaz. Zaten demiştik, birim yük, yani bir birim yük olarak düşünmemiz gerekiyordu. O halde elektrik alan formülümüzü şu şekilde yazalım. Alevli formülümüz geldi. Elektrik alan kendini elektriksel çizgiler olarak gösterir. Artı yüklü cisim etrafında oluşan elektrik alan üç boyutlu uzayda her yöne doğru ve cisimden dışarıya doğru elektriksel çizgiler şeklindedir. Negatif yüklü bir cisimde ise gene aynı üç boyutlu uzayda her yöne doğru ve dışarıdan cisme doğru elektrik alan meydana gelecektir. Bunların birbirleriyle etkileşimi şu şekilde. Eksi yüklü ve artı yüklü cisimlerin yan yana getirildiği zaman Elektrik alan çizgileri birinci şekilde görüldüğü gibi birbirlerine bağlanarak birbirleri arasında çekme meydana getireceklerdir. İkinci şekilde de zıt yüklü cisimler yan yana getirildiği zaman birbirleri arasında itme kuvveti meydana getireceklerdir. Manyetik alan çizgileri asla birbirlerini kesmezler. Bunu unutmayalım. Bir de ikinci bölgenin orta bölümünde, yani şu noktada net elektriksel alan sıfırdır. Ve aynı şekilde de net elektriksel kuvvet sıfırdır. O zaman şöyle diyebiliriz. Elektrik alan çizgilerinin sıklığı o yerdeki elektrik alanın fazla olduğunu bize gösterir. Veya elektrik alan çizgilerinin seyrekleştiği yerlerde elektrik alanının az olduğunu anlarız. Elektrik alan çizgilerinin özelliklerini bu şekilde sıralayabiliriz. Bir soruyla devam edelim. Şekilde verilen artı Q yükünün K noktasındaki elektrik alanı E olduğuna göre eksi iki Q yüklü cis-, cismin L noktasındaki elektrik alanını hesaplayalım. Şöyle ilk olarak K noktasındaki elektrik alan şu şekilde formülümüzü yazalım. E eşittir K Q, sarı olan cismimizin yükü Q bölü D kare, aradaki mesafe iki D, o zaman iki D'nin karesi şeklinde yazacağız. Buradan da E eşittir K Q bölü dört D kare. dördü E'nin yanına alırsak o zaman K Q bölü D kare eşittir dört E şeklinde bir kenarda dursun. Şimdi ikinci L noktasına geçelim. Eksi iki Q yüklü cismimizin L noktasında oluşturduğu elektrik alan K çarpı iki Q bölü D kare eşittir. Buradan da iki tane K Q bölü D kare olacaktır. K Q bölü D kareyi Bir önceki formülümüzde hesaplamıştık. dört E'ye eşitti. O zaman yerine yazalım. iki çarpı dört E o da eşittir sekiz E'lik L noktasında bir elektrik alanı oluşacaktır. Burada şöyle bir ayrıntı var. Dediğim gibi belli bir mesafedeki artı bir birim yüke uygulanan kuvvetlerden bahsetmiştik. O nedenle K noktasındaki elektriksel alan ve elektriksel kuvvet bu yönde. L noktasındaki elektriksel alan ve elektriksel kuvvet de çekim şeklinde, yani eksi yüklü cismimize doğru olacaktır. Burada bunun başına eksi koymamız yönünün ters olduğunu ifade etmemiz için yeterli olacaktır. Diğer sorumuza geçelim. Özdeş ve iletken küreler sırasıyla artı dört Q ve eksi iki Q yüklüdür. Cisimler şekildeki gibi yalıtkan iplerle asılmıştır. Sistem dengede olup iplerdeki gerilme T bir ve T ikidir. Cisimler birbirlerine yalıtkan bir maddeyle dokundurulup tekrar ilk konumlarına konuluyor. İplerdeki gerilmeler durumda nasıl değişir? Şöyle T bir gerilmesi ilk durumda cisimlerin ağırlıklarından dolayı olacaktır. Yani T bir gerilmesine iki G diyebiliriz. T iki gerilmesini oluşturan kuvvet birincisi şu alttaki cismin ağırlığı olacaktır. Ve de ikincisi Q bir ve Q iki arasındaki elektriksel etkileşim kuvveti, yani artı dört Q yük ile eksi iki Q yük birbirlerini çekeceği için burada ağırlığı zayıflatacak yönde, yani şöyle yukarıya doğru bir çekim kuvveti uygulanacaktır. Buna da T diyebiliriz çekim kuvvetine. Yani T iki kuvveti birinci cismin ağırlığından birazcık daha zayıf diyebiliriz ilk durum için. İkinci durumda iki küre birbirlerine dokunduruldukları zaman, yani şöyle yazalım. Q son diyelim. Q toplam bölü R toplam çarpı hangi kürenin son yükünü hesaplamak istiyorsak o kürenin yarıçapı idi.
Burada küreler özdeş olduğu için direkt olarak şöyle yazabiliriz. Q son X ile özdeş olduğu için son yükleri eşit olacak. dört eksi iki Q bölü iki R çarpı R şeklinde yazabiliriz. Formülümüzde R'ler gitti. Yani Q son her ikisi için de son yükler iki Q bölü iki, o da eşittir Q olacaktır. Yani her ikisinin de son yükü artı Q, artı Q ve artı Q olacaktır. İkinci durumdaki gerilmelere de o zaman şöyle bakabiliriz. Şöyle gösterelim. T bir gerilmesi gene aynı şekilde her iki cismin ağırlığından meydana gelecektir. Her iki cisim ağırlığı iki G. Cisimler arasındaki elektriksel kuvvetten T bir gerilmesi etkilenmeyecektir. Aynı birinci durumda olduğu gibi. T iki gerilmesini oluşturan ikinci durumdaki kuvvet gene alttaki cismin ağırlığıdır. Bir de üstteki cisimle Q bir ve Q iki yükleri arasındaki etkileşim kuvvetidir. Bu durumda her ikisi de artı yüklü olduğu için etkileşim kuvveti zıt yönde olacaktır. Yani ağırlığı arttıracak yönde bir itme kuvveti oluşacaktır aralarında. Ve sonuç olarak T iki kuvveti öncesi, önceki duruma göre artmış olacaktır. O zaman T bir değişmez. T iki artar şeklinde söyleyebiliriz. İkinci durumda Q iki ve Q bir arasındaki itme kuvveti Q bir yükünü de yukarıya doğru itip T birde bir azalma meydana getirmez mi? Hayır, böyle bir şey söz konusu değil.